Merhaba. Bugün ülkemizde özellikle son yirmi yılda iş hayatında kadınlar lehine yapılan bazı düzenlemelerden bahsedeceğim. Bir çorap fabrikasından sesleniyorum size. sekiz yüz işçiyle ve ağırlıklı kadın işçiyle üretime katkı veren, ülkeyi büyüten bir çorap fabrikası. Bunları unutuyoruz. Onun için küçük hatırlatmalar yapacağım size. Ülkemizde ilk defa eşit işe eşit ücret yasalarımıza iki bin üç yılında AK Parti döneminde girdi. Yine engelli çocuğu olan annelere erken emeklilik, beş yıl erken emeklilik düzenlemesini iki bin sekiz yılında gerçekleştirdik. Beraberinde iki bin on bir yılında analık izni düzenlemesini yaptık ve on altı haftayla bu düzenlemeyi gerçekleştirdik. Bugün uygulanıyor. iki bin on altı yılında son derece önemli bir düzenleme yaptık çalışma hayatıyla ilgili. Özellikle iş ve aile yaşamını uyumlaştırmakla ilgili yarı zamanlı çalışmayı getirdik. Ve kadınların iş ve aile yaşamını uyumlaştırmadaki beklentilerini özellikle karşılamak istedik bu düzenlemeyle. Daha pek çok düzenleme var. Fırsatımız oldukça bunlardan da sizlere bahsedeceğim. Eşit işe eşit ücret düzenlemesinden yarı zamanlı çalışmaya, engelli çocuğu olan anneye beş yıl erken emeklilik imkanına kadar pek çok düzenlemeyi yine AK Parti yaptı.